Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün çarşamba günü Ağustos'un 13'ü 2025 arkadaşlar. Sizin için niyetlendik Allah'ın izniyle bir fincan bakmaya. Kahvemizi içtik, sizin için yorumlama başlıyoruz. Ama çok sıcak, kusura bakmayın. İkide bir klimayı açıyoruz ve kapatıyoruz. Özür diliyorum sizden. Şimdi geneldir Falcı Anne YouTube'da. İzleyin, takip edin, beğenin arkadaşlar. Bir de destek verin ve alma verme dengesi için size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene yolluyorsun. Falcı Anne 3'e abone olun arkadaşlar. Hayrınızda, katkınızda içinden olsun. Fincanı ben görüyorum ama siz göremiyorsun çünkü fincanım kırmızı. Ama ben içi de kırmızı, ben güzel görüyorum. Kendime doğru tutmuşum. Buradan çok güzel sanki bir erkek ayaktadır. Bu ayakta olan sanki önünden de bir kişi var. Ama bir dosya elindedir. Bu dosya ile bir devlet kapısından iş bekliyor. Bu iş bekleyen kişi Allah izin verirse onay gelecek ona. Bir telefon haberi geliyor. Çok güzel bir onayını alıyor. Ve bir de bu kişi bir bayan bir erkektir. Erkek de ona yardım ediyor. Sanki destek veriyor. Arkadaşlar beklendiğin kişi çoktandır özledin ve gönlünü alacak bu kadın senin gönlünü alıyor. Bir kadın ve bir erkek. Bu gönlünü alıyor, sanki birlikte böyle mutluluk yaşayacaksın. 3 ay içinden çok güzel geçecek bir hayat yapıyorsun. Birbirine sarılıyorsun ve duygusallık aranızdan geçiyor. Ve beklendiğin zaman artık gelecek. Ama sanki sonbahara kadar ve sonbaharın son aylarından bu gerçekleşecek. Bu kişinin isminden T ile Z harfi S harfi olandır. Yani Allah'ın izniyle bu kişiyle bir birleşim, bir birlikli ve bir mutluluk yaşayacaksın. Bir de biri çok çalışıyor, iki yakası bir araya gelmiyor. Bu yakası araya gelmeyen kişi çok perişandır sanki. Bu perişanlığın ötesindedir. Ve buradan da gördüğüm kadar, hissettiğim kadar bir öfkeniz var. Bu öfkeyi başlamak gibi yapıyordum.
Bir de sanki bir kişi de kendine bir yol çiziyor, bir yol görüyor. Bir de bir kişi bir görüşme var. Bir erkek bir kadın birlikte bir görüşme olacak, karar verecek canım, bir karar. Ve bir de bir kişi bir elli kulağında bir haberde alacak. Canım böyle oturmuşsun, yere çökmüşsün, çok güzel bir dilek tutmuşsun. O dileğiniz tutulacak Allah'ın izniyle. Bir kişiyle bir haber alıyorsun canım. Bak buradan bu kişi biri oturmuş sanki. Bir de buradan bir haber gelecek. Bu kişiden bir haber size gelecek ve ellerini de açmışsın ve bu dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Çok uzun bir yolunuz da var. Bir de ya biri uzun yoldan gelecek ya da siz uzun yoldan gideceksiniz. Sanki ruhunuz gerçekten bulutlanmış gibi hissediyorsun böyle kendini. Böyle sanki hayat akıyor ama yükseklikten nefes almaya çalışıyorsun. Konuşamadığını sanki bakışlarla anlatıyorsun. Farkından olmasın da bu sessizlik herkese sanki ansıtıyor. Kalbin ve gerçekten bir tarafa geçmişin gölgesi, bir de geçmişin gelecekler var. Canım içiniz çok sıkılmış, kafandan çok koruyorsunuz, kafandan çıkar. Bir şeyler sorun yapıyorsun, bu sorunlar. Bir haber bekliyorsun, bu haber yoldadır, gelecek. Yani gelecek bir hafta içinden bu haber geliyor. Kalabalık bir ortamdan sanki kaybolmuş gibisin. Kim konuştu bilmiyorsun. Bir ışık, bir umut yani. Acaba sevdiğim bir kişiden haber bekliyorsunuz. Bu size gelecek, bu haber gelecek. Ve sanki dört vakitten bu haberi alacaksınız. Yani sıkıntı bir olmuş bir miras içinde kalmış. Bir de bir bereketli bir dönem var. Bir yerden sanki bir para elinize düşecek ama aile bir durum var ve bir de buradan da sanki bir ev değiştiriyorsun gibi görünüyor. Ve sevinçten göz Ve ağlayacaksın. Üç göz yaşı döküyorsun, seviniyorsun gibi bir haberler var. Üç hayırlı kelimeler mutlu olacaksın görünüyor. Ve beklendiği zaman gelecek. Biraz dedikodu var. Bu dedikodulardan vazgeç artık. Ve bu üç tane bu hanenin kapısına kadar müjdeli haber geliyor Allah'ın izniyle. Kısa yollar önünüzdedir canım. Göze gelmişsin, biraz nazara gelmişsin gibi. Ve çok güzel böyle yolunuz var. Bu yola devam ediyorsun. Bir de sanki bir takas yapıyorsun. Artık bir takasdır. Bir şey bir şeyine veriyorsun. O da öyle. Bir muradınız yerine gelecek Allah'ın izniyle ve Allah'ın izniyle. Ve buradan da iki sıkıntınız var canım. Canım iki çizgi var buradan, hem mücadele hem hayatınızdan yan yana yürüyeceğin bir kişine bir kapı kapanan, biri de sonuna kadar biri açılacak. Biri kapanıyor, biri açıyor. Bir şey diyeceksin, hiçbir şey yok. Ama olacak. Bir de yuvarlak bir durum var canım. Bu yuvarlak çok güzel aile dostluktur. Bir arada görmektir. Ve çok bir araya gelecek bir karar birlikte vereceksiniz canım. Bir de bir misafir size gelecek canım. Bir de bir fırsatlar var. Elinize geçecek canım. Bir işiniz var, yolunuz var. Bu yol bazı kişiler için iş değişikliği ya da yeni bir proje başlayabilir canım. Bu bazı kişilere ya yurt dışı ya da şehirler arası olabilir. Bir dosya var, sözleşme, bir de imza var. Bu imza bazı kişiler iş anlaşması, eğitim kaydı da olabilir. Para konuda küçük küçük paralar sanki gelecek, bir birikime dönecek arkadaşlar. Yani güzel bir dönem var. Acele etmeyin, sabırlı olun. Aşk ve ilişkiler hem üzünlü hem tatlı, küs olan kişiler çok barışma yüksektir. Geçmişten birisinin haberi ya da mesajı size olabilir. Ve iki kişi karşılıklı durmuş ve aynı yoldan yani yürüyeceksin ve sanki tekrar başınıza bir şey gelecek ama tedbirli davranacaksın. Çünkü eskiden başına gelmiş, artık tedbirli davranmak istiyorsun. Yeni bir sayfa açıyorsun. Bir evli sanki tartışacak ama barışacaksınız gene.
Bir kalabalık bir grup var. Bu sosyal çevredir. Davet, kutlama ya da toplu bir kutlama olabilir. Bir de küs olanlar barışmak görünüyor. Bazı dedikodu ve yanlış konuşmalar var. Biraz dikkat edin canım. Herkese inanmayın. Sürprizler hiç böyle önünüze çıkabilir. Yeni bir ev, bir ofis, bir iş yeri yani açabilirsiniz. Bir de bir zarf var. Bu zarf biraz risklidir. Ama bazı kişiler için şans oyunları ve risk olup kazanmak olabilir canım. Bir sanki bir kanadını açmış bir kuş da var. Bu kuş da haberci kuştur. Bir su içeyim. Kusura bakmayın canım. Bir de yarım ay şekli var. Hem duanız kabulleniyor ama sanki iki aydan bir başlangıç hayatınızdan olur. Bir de bir kalp sizin yanınızda duruyor. O kişi sizi çok böyle seviyor. Veya yardım edeni zaten o da size yardım ediyor. Ve buradan da sanki 2 hafta beklenmeden bir hafta var. Bir para gelecek, bir dostluk var. Bir aydan barışma da görünüyor ve şehir ülke bağlantısı oluyor. 2-3 ay içinde bir taşınma ya da hayatınızı değiştireceksin gibi doğru görünüyor. Canım bazı geçmişte sevinç yaşamışsınız. Ama çok kişi gördüğüm zaman yakın zamanda bir aile kutlama yapılacak ama arkadan keşke daha uzun sürseydi söylüyor bazı kişiler. Şu an çoğunlukla iki seçenek arasında kalmışsınız ve iş ya da şehir ya da iş, yani yeni yol görünüyor Allah'ın izniyle. Adım atmadan güzelce düşün, taşın, ona göre adım edin canım. Bir de şimdi tabağınıza da bakalım Allah'ın izniyle şimdi bakıyoruz.
Ben sıkıntınızı dökmek istiyorum. Aha döküyorum. Tertemiz hayatınız olsun. Allah'ın izniyle. Beni takip eden, beni beğenen herkese Allah razı olsun. Elleriniz daim olsun. Rabbim güzel şanslar önünüze getirsin. Yok, tabağı kırıyorum ama az kaldı, az kaldı. Ha, bitireceğim. Ha. Bitti. Allah'ın izniyle rahatlayacaksınız. Döktüm yani, döktüm, döktüm ha. Bak tertemiz oldu. Biraz soru işaretler var kafanızda ve herkes için var, bir şey için de arkadaşlar biliyorsunuz. Hem çok kaderiniz ve bir araya geleceksiniz canım. Ve yeni tanışan hızlıca bir bağ kuracaksın ve ilişkiniz de güçlenecek canım. Buradan çok güzel bir ilişki, bir seçim durumu var ve kalp ve mantık canım diyorsun. Bir de buradan bir kariyeriniz çok güzel, sabırla bekleyen karşılığını alacaksınız. Çoğunuzun yaptığı bazı yavaş yavaş geliyor. Büyük kazanç beklemeyin. Yavaş yavaş kademe kademe elinize gelebilir canım. Bir de buradan bir mutluluk var gibi. Yani yakın çevrede bir haber alabilirsin. Teklif olabilir, iş itirafı olabilir, aşk. Yani iş birliği yapabilirsin. İş teklifi olur, aşk teklifi olur. Yani yakından Allah'ın izniyle aynı şansınız ve hayatınız ve beklenmeden 2 ay içinde çok güzel bir de bir mahkeme sonucu da alıyorsunuz. Ve kaderiniz artık his edeceksin canım. Ve Allah'ın izniyle göründüğüm kadar önümüzde aydınlık, netlik ve çok moraliniz yükselecek. Yanlış anlaşmalar olacak. Dualarınız da oluyor Allah'ın izniyle. Ve önümüz 3 ay kaderimiz değişir. Şans kapıda ve siz karar vereceksiniz. Bekleme var. Ama sonrası güzel bir kazanç alacaksın. Biri size bir destek versin. Kabul edin. İç huzuru da bulacaksınız Allah'ın izniyle.
Bir de arkadaşlar şimdi gerçekten beklendiğim bir kişi sanki bebek haberi yoldadır, geliyor. Bir sürü yollar önüne koymuşsun ama çıkması koyuyorsun. Sıkıntı kendine yapıyorsun, öfke yapıyorsun. Biraz sabırlı ol. Bir kalabalık içinden gene kalıyorsun ve hayırlı bir pencereniz de açıktır. Bir haber yoldadır, alacaksınız Allah'ın izniyle ve bu haber size iyi geleceğini gösteriyor. Ve bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve hepiniz destek verin. Sizden destek bekliyorum.